Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için salı günü gelen ürünleri göstermek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta bir marketlerde neler var, hep birlikte görelim. Şöyle ilk göstereceğim ürün basmati pilavlı ton balık var. Dardanel'in fiyatı 59 lira 50 kuruş. Ve burada da Tukaş markasının sos çeşitleri var. Şöyle mayonez ve burada da böyle Tukaş markasının böyle farklı barbekü sosları var. Hardallı var. Şöyle fiyatları 32 lira 50 kuruş. Heinz markasının ketçapları var. Onların da fiyatları 59 lira 50 kuruş. Cafe Krom'un kapsül kahveleri var. Şu şekilde fiyatları ise bunların 89 lira 50 kuruş. Pronat'ın glutensiz sütlü çikolataları var. Fiyatları 29 lira ve Pronat'ın glutensiz kurabiyeleri var. Bunlar da portakallı oluyor. Fiyatları 39 lira ve burada da lazanya var. Evet, bunun şu anda fiyatını göremedim arkadaşlar ama şöyle bir göstereyim. Ve burada da Ülker beyaz çikolatalı gofret var. Fiyatları ise 32 lira 50 kuruş ve Dido var. Çilekli şöyle gofret fiyatı 17 lira 50 kuruş. Ve burada da şöyle portakal kremalı bitter çikolatalı var. Fiyatı 99 lira. Tat markasının doğranmış domatesleri var. Fiyatları 15 lira ve Duru markasının chia tohumu ve keten tohumları var. Fiyatları chia tohumu 19 lira, keten tohumu 14 lira 50 kuruş. Tat markasının acı sosları var. Fiyatları ise 29 lira 50 kuruş ve Tat markasının şöyle çilek ayva reçelleri var. Her biri 29 lira 50 kuruş fiyatları ve keçi boynuzu var bu şekilde. Bunların da fiyatları 51 lira. Karbonat var. Bunlar da 1 kilo oluyor. Fiyatları ise 49 lira 50 kuruş. Pizza tabanı var. Bunu da göstereyim sizlere, böyle hamuru oluyor. 5 adet var içinde. Fiyatları 27 lira 50 kuruş. Simbat'ın şöyle kabak çekirdeği ve ay çekirdeği var. Bunlar şöyle kavrulmuş oluyor. Fiyatları ise 24 lira 50 kuruş. Ve kaju var. Zarlı kaju olarak geçiyor bu da. Şu şekilde 300 gram, fiyatı 200 lira. Ve Derya markasının şöyle ton balıkları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 79 lira 50 kuruş. Ve burada da yine böyle lazanya var. Pasta Villa markasının fiyatı 84 lira 50 kuruş.
Evet, burada da şöyle Tamex'in domates salçası var. Fiyatı 77 lira 50 kuruş ve Haribo'lar var. Fiyatları 17 lira 50 kuruş. Şöyle tek çeşitmiş ve burada nar ekşisi var. %100 nar ekşisi oluyor. Şitoğlu markasının 340 gramlık, fiyatı 64 lira 50 kuruş ve burada da Piskolata Stax var. Fiyatı 17 lira 50 kuruş ve çizi var. Onu da göstereyim. Bunlar da üçlü paket. Fiyatları 37 lira 50 kuruş. Efsane markasının şöyle pirinçleri var arkadaşlar. Onu da göstereyim sizlere. 5 kiloymuş. Fiyatı 240 lira. Kilogramı da 48'e geliyor. Ve Saban markasının da kırmızı mercimeği de var. 97 lira 50 kuruş. Bu da 2,5 kilo. Ve yine Saban markasının yerli köftelik bulguru var. Fiyatı 54 lira 75 kuruş. Ve Saban markasının pilavlık bulguru var. Fiyatı 54 lira 75 kuruş. Ve nohutu var. Saban markasının. Onların da fiyatı 125 lira, 2,5 kilo oluyor. Tat markasının domates çorbası var. Şöyle hazır çorba. Fiyat 9 lira 75 kuruş ve yayla barbunya plaki var. Fiyatı 20 lira. Çokonat'ın ballı fıstık ezmesi var. Fındık fiyatı 99 lira. Fisko Birliği'nde şöyle fındık ezmesi var. Fiyatı 109 lira. Çokonat'ın şöyle fıstık ezmeleri de var. Fiyatı 65 lira. Ve Tamex'in şöyle protein Napolin sosu var. Fiyatı 29 lira 50 kuruş ve sos çeşitleri var. Tatlı ekşi, hardallı. Fiyatı 28 lira 50 kuruş. Kemal Kükre'nin acı biber sosu var. Fiyatı 45 lira ve mini kornetler var. Fiyatları ise 49 lira. Ve burada da yer fıstıklı şöyle granolar var. Züber markasının fiyatları 39 lira 50 kuruş. Kekstralar var. Büyük boy şöyle XL fiyatları 12 lira. Antep fıstık kremalı var. Fiyatları 55 lira. Ve burada da yine böyle paylaşma gofret var. Ülker 7 adet var. İçinde fiyatı 58 lira. Ve burada da şöyle Del markasının meyveli barları var ve Ülker markasının da şöyle Ülker markasında fiyatları 24 lira 50 kuruş. Del markasında aynı şekilde. Züber markasının kakaolu fındık kreması da 175 lira. Lupolar var. Fiyatı 49 lira.
Burada da Torku Keyfim var. Bisküviler fiyatları 55 lira. Ve burada da Burçak Hindistan cevizli kremalı fiyatı 49 lira ve elma sirkesi var. Şöyle fiyatları 26 lira 50 kuruş. Köfte harcı var 19 lira 50 kuruş ve trileçe var. Fiyatları 62 lira 50 kuruş. Doğuş markasının çayları var arkadaşlar. Yüzlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 139 lira. Ve Doğuş markasının şöyle label çayları var. Bunlar da yüzlü olarak satılıyor. Fiyatları 125 lira. Ve Kellogg's'un bu şekilde ikili Jumbos var. Şöyle her biri 700 gramlık oluyor. Fiyatları 155 lira. Ve burada da bitter çikolatalı tam buğday gevrekleri var. Fiyatları ise bunların 79 lira. Züber var. Onlarda nohut cipsleri fiyatları 39 lira 50 kuruş. Bunun böyle iki farklı çeşidi var arkadaşlar. Fırınlanmış oluyor ve gonglar var, fiyatları 42 lira. Ve Cem markasının da zeytinleri var. Kırma zeytinleri fiyatı 95 lira. Evet, Marmara Birlik zeytinleri de var. Bunlar da 1 kilo oluyor. Fiyatları 249 lira. Evet, Özde markasının çok amaçlı buğday unu var. Fiyatı 81 lira. Bunlar 5 kiloluk oluyor. Evet, Oba markasının da makarna çeşitleri gelmiş bir markete. Şöyle göstereyim. Yüzük makarnası. Şu şekilde kalem makarna, burgu, şöyle fiyonk. Fiyatları ise 11 lira 25 kuruş fiyatları bu şekilde. Evet, Vadim markasının da şöyle kaşar peynirleri de indirimde. Pardon, bu hafta geliyor. O tat ürünüymüş. 2 kilo fiyatları ise 349 lira. Yörükoğlu'nun kaşar peyniri var. Taze fiyatı 279 lira. Evet, burada da Kiri markasının üçlü avantajlı labne peyniri var. Fiyatları 89 lira 50 kuruş fiyatları. Evet, Torku markasının da şöyle dana evcik kangal sucukları var. Fiyatları 209 lira. Bunlar 500 gramlık oluyor. Evet, burada da kalpli pasta kalıpları var. Fiyatları 65 lira. Mozaik pasta altı var. 5 dakikada hazır. Bisküviler fiyatları 39 lira. Fiyatları. Evet, burada da şöyle waffle'lar var arkadaşlar. Fiyatları 34 lira 50 kuruş.
Evet, burada da şöyle hazır bulgur pilavları var. Duru markasının fiyatı 24 lira. Haşlanmış nohutlar var. Fiyatları 16 lira 50 kuruş. Barbunya pilaki var. Fiyatları 26 lira 50 kuruş. Ve burada Torku markasının cam şişede elma sirkesi ve üzüm sirkeleri var. Fiyatları 29 lira 75 kuruş ve kırık ceviz içleri var. Fiyatları 199 lira. Ve burada da çiğ karışık kuru yemişler var. Keyifçe fiyatları 139 lira 50 kuruş. 300 gramlık kaju var. Fiyatları 149 lira fiyatları. Ve Züber markasının şöyle kırmızı meyveli barlar var. Fiyatı 49 lira 50 kuruş ve Türk kahvesi var. Fiyatı 49 lira 50 kuruş. Ve Torku markasının da şöyle kakaolu fındıklı bisküvileri var. Fiyatları 33 lira fiyatları. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.